Benim ismim Derin Biricik. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü, geçtiğimiz hafta pazartesi gününe kadar yaşadıklarımı anlattığım bir vlog yapmıştım. Ama durun, bunu artık zaten biliyorsunuz. Ancak bilmediğiniz şeyi merak ediyorsanız, bilmediğiniz şey bir tehlikenin kök salmaya başlamış olması. Biz farkına bile varmadan özümüzü değiştirmeye çalışacak öyle bir tehlike işte. Henüz bunlardan hiçbirinin farkında değildik. Yani bizden beslenen şeyin bir canavar olduğunu. Geçtiğimiz cuma günü bir karar verdik.
Aşkım, dışarı çıkalım mı biraz?
Ya bilemedim ki şimdi.
Bunları niye burada bırakıyorsun ya?
Ormana falan gidebiliriz de şimdi istiyor muyum istemiyorum da karar veremiyorum. Tıpkı bir şeylerin farkına varmadığı için mutlu olan her insan gibi biz de mamor saçlı kız arkadaşım Aycan Edman'la beraber ormanda bir geziye çıktık. Hem de romantik bir geziye.
Peki saçlarım nasıl olmuş? Ben göz kırpamıyorum. Bak burada kırpılacak şimdi. Evet, birinci date yerimize geri geldik.
Birinci date ama daha birinci yıl dönümümüze var.
Aycan abla neden buluşmaya date diyor?
Ama daha birinci yılımızın doğmasına var.
Bir ay var.
Bir ay var. Bir ay sonra gelmiş olmamız gerekiyordu.
Bir ay sonra geliyor muyuz?
Bilmiyorum. Belki paralel evrende gelmişizdir. Her ne kadar geçtiğimiz günlerde kız arkadaşım olan Aycan Edman bana direkt olarak paralel evrenlerle ilgili olduğunu düşündüğümüz bu tuşu vermiş olsa da veya bu adam ve kedilere olan saplantısıyla ilgili fikir sahibi de olsam, mamor saçlı olan kız arkadaşım olan Aycan Edman'ın şimdi soracak olduğu soru birazcık da olsa mutluluğumu elimden aldı. Yani farkında olmadığım bir şeyi fark etmemi sağladı.
Aşkım sen de bu aralar bir şeylerini kaybediyor musun? Aşkım sen de bu aralar bir şeylerini kaybediyor musun? Aşkım sen de bu aralar bir şeylerini kaybediyor musun?
Evet ya, kaybediyorum ben de son zamanlarda bir şeylerimi.
Beni kaybetmedin değil mi? Derin.
Evet ya, kaybediyorum ben de son zamanlarda bir şeylerimi. Mesela geçtiğimiz günlerde yine kalem kaybettim.
Ama kaybetme. Ama kaybetme.
Ama bu kalem artık benim fiziksel bir sorunum olduğunu düşünüyorum. Yani bunun bir mantıklı açıklamasını bulamıyorum. Aklıma belli mantıklı açıklamalar geliyor ama bunun için başka insanların da neler kaybettiğini duymam gerektiğini düşünüyorum. Hani sen mesela yakın zamanda bir şey kaybettin mi? Sana senin sorunu sormak istiyorum. Yani senin sorunu sana iletirsem eğer birazcık ayna etkisiyle belki de bu sorunun gerçek çözümünü bulabileceğimi düşünüyorum.
Aşkım sen de bu aralar bir şeylerini kaybediyor musun? Sen de bu aralar bir şeylerini kaybediyor musun? Uyurken nasıl oluyorsa hiç bilmediğim bir sebepten çoraplarım ayağımdan çıkıyor. Puf. Ve çoraplarımı hep kaybediyorum. Bir teki mutlaka olmuyor. Ya yıkanmıyor ya kirli de kalıyor. Yatağın nevresimini değiştireceğim zaman sıfır şaka. Yatağın ya altından ya içinden ya üstünden bir yerlerinden çorap çıkıyor. Bazıları çıkmıyor.
Mesela benim düşünceme göre
Kara delikler. Peki ya battaniyenin içinde bir kara delik varsa?
Her ne kadar hayatın içinden olan bu fikir bana mantıklı gelse de hayır. Kaybettiğimiz şeyleri kaybetme sebebimiz kara delikler olamaz. Çünkü kara delikler ne olduğunu umursamadan her şeyi içlerine alırlar. Biz ise sadece unuttuğumuz şeyleri kaybediyoruz. Kalem ve çorap. Ya bir tane canavar varsa ve bu canavar bizim değer vermeyi bıraktığımız şeyleri topluyorsa, yani mesela bu canavar bir...
Al aşkım sana kahve.
Sağ ol aşkım.
Aşkım ya, keşke bugün dışarı çıksaydık. Hava çok güzeldi. Bütün gün kös kös oturduk evde.
Ormanda şuramızda gerçekten yani aslında ayıp birazcık çıkmamak ama haftalardır, aylardır da gitmiyoruz oraya.
Ama çok güzeldi hava. Haftalardır evden çıkmıyoruz. Sürekli evdeyiz. Ben hadi işe gidip geliyorum. Sen çok sıkılıyorsun. Bir C vitamini alırım.
Hani insanın özüyle ilgili bir şey de olabilir dışarı çıkıp çıkmama durumu.
Nasıl yani? Biraz açıklar mısın?
Ya şöyle, insanlar genellikle şey algısına girmiyor mu sence de? Hani beni var eden şey verdiğim kararlardır. Bu mesela her yere söylenir. İnsanlar bunu yazıyorlar, duvarlara yazıyorlar falan yani. Hani bunu bu şekilde konuşuyorlar ama aslında insanın özü değil mi mesele? Ancak verdiğin kararların seni sen yapması durumu aslında yapay bir şey değil mi? Yani dışarıdan seni insanların görme biçimi gibi. İnsanlar senin verdiğin kararları dışarıdan görürler ve senin o kişi olduğunu düşünürler.
Ben diyorum ki ben verdiğim karar neyse oyum. Sonuçta iki tane istediğim seçenek varsa önce birini sonra birini yapabilir. Çay mı kahve mi? Önce çay alayım sonra birazdan da kahve içerim.
Hayatımızda bazı tabular vardır ve ben bunu asla yapmam dersin ve bunu asla değerlendirmezsin. Ama eğer değerlendiriyorsan değerlendirdiğin şey de senin özünün bir parçasıdır. Aslında verdiğin karar mevzuyu değiştirmiyor. Hani bizim yaşadığımız şekilde, bizim yaşadığımız gerçek hayatta, bizim durumumuzda böyle şeyler yok ama bilim kurgu filmlerinde oluyor ya böyle. Bir karar veriyorsun ve bu karar iki tane paralel evrene sonuç veriyor. Ama aslında çıkış noktası aynı. Çıkış noktası yine sensin. İki tane seçenek varmış. O seçenek seni farklı bir yere ve farklı kararlara götürürken diğer seçenek de farklı yere, farklı kararlara götürüyor ama kim olduğun durumunu aslında değiştirmiyor. Yani her ne kadar dıştan emin gibi gözüksen de aslında iç dünyanda olan şey her zaman birebir olmuyor. Yani benim de yaşadığım sorun bu. Şu anda bugün dışarı çıkmadım veya bu hafta hiç dışarı çıkmadım ve ormana gitmedim ama öte yandan hani bilmiyorum.
Aşkım dışarı çıkalım mı biraz?
Ya bilemedim ki şimdi.
Bunları niye burada bırakıyorsun ya?
Ormana falan gidebiliriz de şimdi istiyor muyum istemiyorum da karar veremiyorum.